Çok yoğun, çok stresli ve volatilitenin çok yüksek olduğu bir haftayı geride bıraktık. Piyasalarda inanılmaz işler olmaya başladı. Şimdi gelin piyasalarda neler oluyor ve bundan sonra neler olabilir birlikte değerlendirelim. Öncelikle A B D on yıllık tahvil faizleri neden yükseliyor? Piyasada aşırı bir likidite var. Pandemi dönemi boyunca piyasaya sürülen paralar bol bir likidite oluşmasına ve bunun sonucunda da uzun dönemde Amerika'da enflasyonist bir etki yaratacağına dair beklentiler artınca A B D on yıllık tahvil faizleri de yukarı gitmeye başladı. Bunun en önemli sonucu faizlerin yukarı gitmesiyle dünyada özellikle de gelişmekte olan ülkelerde olan doların Amerika'ya geri dönmesi sonucunu yaratır. Bu da gelişmekte olan ülke kurlarında yukarı yönlü bir baskı olmasına, yani o ülke kurlarının dolar karşısında değer kaybetmesine neden olacak bir durumdur. Aynı zamanda faizlerin yükselişi borsalar açısından da negatif bir etki yaratacağından borsalarda da satış etkisi görüldü. bir altmışları zorlayan A B D on yıllık tahvil faizleri bir kırk üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Tabii gerçekleştirdiği nokta, yani kapanışın olduğu nokta riskli olmaya devam ediyor. Uzmanların görüşlerine göre bir elliye kadar olan seviye tolere edilebilir ama üzerindeki hareketler, yükselişin devam etmesi piyasalar açısından ciddi bir risk unsuru olarak önümüzde durmaya devam edecek gibi duruyor. Burada da her zaman olduğu gibi gözler yine Fed'e çevrildi. Fed'in ufak ufak tahvil alımları yapmaya devam ettiği görüldü. Ama bundan sonraki noktada Fed'in, Fed Başkanı'nın sözlü yönlendirmesi, piyasaya faiz ve enflasyonla alakalı net mesajlar vermesi, duruşunun devam edip etmeyeceğiyle alakalı net bir ifade kullanması beklentisi arttı açıkçası. O nedenle A B D on yıllık tahvil faizlerinin durumunu piyasaların genel seyri açısından değerlendirmeye devam edeceğiz. Peki A B D tahvil faizlerindeki yükseliş piyasalar için neden bu kadar önemli? Demin de ifade etmeye çalıştık ama biraz daha özetleyelim. Önemli çünkü A B D'deki tahvil faizlerinin yükselmesi dünyadaki, yani gelişmekte olan ülkelerdeki doların A B D'ye dönmesi demek. Biraz önce de ifade ettim. Bu da özellikle bizim gibi cari açık veren, dövize ihtiyaç duyan ve bu nedenle de ciddi manada yabancı yatırım çekmeye çalışan ülkeler için büyük bir sıkıntı. O nedenle A B D tahvil faizlerindeki oynama, yukarı yönlü hareketler bizim için çok büyük bir risk unsuru olarak önümüzde duruyor ve durmaya da devam edecek. Ha, şunu da belirtelim. Bu hareketler devam etmeyebilir. Çünkü Biden bir nokta dokuz trilyon dolarlık paketi Temsilciler Meclisi'nden geçirdi. Şimdi Senato'da sıra. Buradaki hareketlerin, yani bu teşvik paketinin de piyasalara ne kadar etki edeceğini izleyip görmek gerekiyor. Şimdiden bir yorum yapmak çok kolay olmayabilir. Ama dediğimiz gibi volatilite yüksek. Dolar T L de yedi elli liraya kadar neredeyse yükseldi. Oradan biraz gevşedi ama yedi kırkın üzerinde haftayı kapattı. Bu şu demek değil. Buralarda kaldı ve daha yukarı hareketlere hemen devam edecek. Şunu da görebiliriz. yedilere, hatta yedinin altına bile tekrar gelebilir. Çünkü piyasa dinamikleri çok farklı çalışmaya başladı. Volatilitenin yüksek olduğunu tekrar ifade etmek lazım. Ama yedi liraya ve yedi liranın altına tekrar gelse bile bunun da çok uzun soluklu olacağını açıkçası ben düşünmüyorum. Çünkü ciddi bir cari açığımız var.
Merkez Bankası rezervleri negatif kalmaya devam ediyor ve Türkiye'de de dolarizasyon artıyor. A B D tahvil faizlerindeki yukarı yönlü hareketler, enflasyonist beklentiler özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde ve dünyadaki risklerin artması, varlık fiyatlarındaki yükselişler, bunların hepsi bir risk paketi halinde karşımızda duruyor. Şimdi biraz da bu tarafı değerlendirelim. Geçtiğimiz yıl Mart ayından beri dünyada borsalar rally halinde. Buna ülkemiz de eşlik etti. Borsaların ralliler yapmasının bir tek sebebi vardı. Dünyada ekonomiler küçülürken, sanayi üretimi azalırken, ekonomik aktivite daralırken aşırı bir likidite ortaya çıktı. Merkez bankaların ve devletlerin verdiği teşvikler, destekler ve bazı ülkelerin bizim gibi borçlanma yoluyla likiditeyi artırmasıyla bir para bolluğu oluştu. O para yatırımlara gidemediğine göre pandemide gidebileceği yerler sınırlıydı ve borsalar bu aşırı likiditenin pozitif etkisiyle rallilerini devam ettirdiler. F E D Başkanı başta olmak üzere dünyadaki birçok yetkin isim varlık fiyatlarının aşırı değerlendiğini ve çok riskli bir noktaya geldiğini ifade etti. Bu nedenle de uzun süren rallilerin sonucunda piyasalardaki en ufak bir algı bozulmasında ciddi satışlar gelmeye başladı. Zaten dikkat ederseniz Türkiye'de ve dünyada özellikle S and P ve D A X'a baktığımızda bir miktar yükselişler olduktan sonra özellikle zirveler test edilirken tekrar ciddi satışlar geliyor. Birkaç gün satış olduktan sonra tekrar yukarı hareketler devam ediyor ama hep aynı bant içerisinde patinajlar yaşanıyor ve bir yorgunluk olduğu borsalarda özellikle görülüyor. Bu demek değil ki borsalar hareketlerine devam etmeyecek. Tamamen buna piyasa karar verecek. Zaten büyük bir balon haline gelmiş bir piyasa var. Buraya kadar nasıl geldiyse bundan sonra da götürebilirler. Ama risklerin arttığı da bir gerçek. Nerede büyük bir çöküş olur onu gerçekten tahmin etmek çok zor. O nedenle diğer videolarımda da hep bahsettiğim gibi portföyü çeşitlendirmek, tek bir alana bütün parayı yatırmamak ve açıkta da para bulundurmak son derece önemli. Özellikle bu dönemlerde. Şimdi varlık fiyatlarında bir balon oluştu deniyor. Bunu F E D Başkanı da söylüyor ve birçok yetkin isim de söylüyor. Peki bu varlık fiyatlarında oluşan balon ne demek? Bunu bir açıklayalım. Varlık fiyatları neden bu kadar yüksek? Örneğin bir şirketin hisse senedini satın aldınız. Bu şirketin faaliyetleri pandemi döneminde daralıyor. Cirosu düşüyor, karları azalıyor, hatta personel azaltıyor. Ama bu şirketin hisse senedi iki katı, üç katı, beş katı, bazı şirketlerde on katı, belki daha yüksek değerlere ulaşıyor. Bu bize şunu gösteriyor. Piyasalarda yaşananlarla reel sektörde yaşananlar paralel hareket etmiyor. Yani ters yönlü bir hareket söz konusu. Bu da daha önce belirttiğim gibi aşırı likiditeden kaynaklanıyor. Burada şunu da söyleyeyim. Pandemi koşulları düzeldiğinde piyasaların daha da düzeleceği, daha büyük ralliler olacağı beklentisi var ya. Burada biraz ben bundan ayrılıyorum. Çünkü aşırı likiditenin yarattığı bir ralli dönemi yaşadık biz borsalarda. Piyasaların normalleşeceği, pandeminin ortadan kalktığı ya da etkilerinin azaldığı dönemlerde ise bu sefer yatırımlar ağırlık kazanacağı için buralarda piyasalardan çıkış ve farklı mecralara, yatırım kanallarına paranın geçişi söz konusu olabilir. İşte oralarda da belki dönemsel olarak yine ralliler olabilir veya yükselişler olabilir.
Ama borsalar için çöküşlerin olacağı dönemler de olabilir o dönemler. Buraya da bir şerh koymak lazım. Tarihe not düşelim. Ne dedik? Piyasalarla reel sektör aynı yönde gitmiyor. Burada bir balon oluşuyor ve farklılaşma söz konusu. Bu da büyük bir risk yaratıyor. Gerçek durum analiz edildiğinde ve demin söylediğim gibi normalleşme başladığında bu balonun patlamasının da muhtemel olduğu bence ortada. Ha, bu balonun patlaması için o süreçlerin yaşanmasını beklemeye de gerek kalmayabilir. Çünkü çok riskli dönemlerdeyiz. Jeopolitik olarak, siyasi olarak, dünya genelinden bahsediyorum. Birçok parametre var bunları etkileyen. Karar alıcıların ve piyasanın karar vereceği şey bu noktada balon birden mi patlayacak yoksa balonun içindeki hava yavaş yavaş azaltılarak mı piyasalar aşağı çekilecek? Bu nokta bizler gibi bireysel yatırımcıları da yakından ilgilendiren bir nokta ve bu, bu anlamda uluslararası piyasaları, siyasi gündemi, Fed'in kararlarını, piyasalarda neler olup bittiğini özellikle S and P ve DAX tarafında, Amerikan on yıllık tahvil faizleri tarafında, Euro dolar paritesinde, dolar endeksinde birçok veriye bakarak analizlerimizi kuvvetlendirmek zorundayız ve güncel olmak zorundayız eğer piyasada işlem yapıyorsak. Yaşananlar bize şunu gösteriyor. Volatilitenin çok yüksek olduğu ve bundan sonra da çok yüksek olacağı dönemlere giriyoruz. Bu dönemlerde özellikle borsa yatırımcısı ve kaldıraçlı piyasalarda işlem yapanların son derece dikkatli olması gerekiyor. Bu hafta piyasalarda yaşananlar bir müddet durulabilir. Ama bu risklerin bittiği anlamına gelmiyor. Zaman zaman bu riskler gündeme gelecek, zaman zaman risk aşağı gelecek ve piyasaların algısı buna göre şekillenecek. Ama büyük resme baktığınızda risklerin artık son noktaya geldiğini, özellikle borsalar için ve buralarda pozisyonlanmanın dikkat çekici bir şekilde değiştiğini görmek lazım. Özellikle bizim borsamızda son beş haftadır yabancı çıkışı hakim. Tahvil piyasasına giriş var ama borsada nette satış var. Bununla birlikte evet, Amerikan on yıllık tahvil faizleri yukarı gittiği için biraz risk algısıyla birlikte dolar T L yukarı geldi ama acaba borsa beş haftadır satılırken yabancı da karını alıp realize edip dolara dönüyor mu? Bu da bir soru işareti. Buralara da bakmakta fayda var. Bunu şu an bilemeyiz ama bu tarz ihtimalleri de aklımızın bir köşesinde tutmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi yaşananları dünya ölçeğinde değerlendirmeye çalıştık. Biraz da Türkiye'den örneklerle pekiştirmeye çalıştık. Şimdi tamamen bu yaşananları Türkiye açısından, Türkiye'deki ekonomik görünüm açısından bir değerlendirmeye, anlatmaya çalışalım. Şimdi hep konuştuğumuz gibi Kasım ayında ekonominin tepe yönetiminde yaşanan değişiklikler ve verilen olumlu mesajlarla birlikte Türkiye'ye yabancı girişi başladı ve o tarihten bu tarihe kadar yirmi yirmi beş milyar dolar bandında bir para girişi olduğu söyleniyor. Ama şu da unutulmasın ki bunun önemli bir bölümü swap kanalıyla geliyor.
Ve dünyada yaklaşık yirmi trilyon dolar seviyesinde bir negatif ya da sıfır faizli işlem gören fon büyüklüğü olduğunu düşündüğümüzde bu gelen paranın gerçekten önemli bir para olmadığı, yeterli bir para olmadığı son derece aşikar. Bunu lütfen gözünüzün önünde bulundurun. Sıcak para geliyor, evet yabancı para geliyor diye sürekli haberler yapılıyor ama dünyada yirmi trilyon dolar var açıkta dolaşan ve burada negatif faiz var, sıfır faiz var. Türkiye'de yüzde on yedi faiz var. Buna rağmen sadece yirmi yirmi beş milyar dolar aralığında bir para geliyor. Ve dediğim gibi bunun da önemli bir bölümü swap kanalıyla geliyor. Bu da ülke risklerinin ne safhada olduğunu, yabancı yatırımcının nasıl baktığını göstermesi açısından son derece önemli. Dünyada sıfır faiz varken Türkiye'de yüzde on yedi faiz veriliyorken Türkiye'ye para girmemesi ya da çok düşük miktarlarda girmesi bizim öncelikli olarak düşünmemiz gereken bir husus. Gelen bu yabancı para düşük kur, yüksek faiz ortamında para kazandı. Şu an kazanmaya da devam ediyor. Fakat günün sonunda bize de bir takım zararları oluyor. Örneğin ithalatı özendiriyor. İhracat gelirlerini azaltıyor. Bu daha da yüksek bir cari açık demek. Ticari işletmeler yüksek faizden borçlanmak zorunda kalıyor. Zaten küçülüyorlar, iş kaybı yaşıyorlar. Bunun üstüne bir de finansman maliyetleri yukarı gittiği için faaliyetlerini sürdürememe riskiyle karşı karşıya kalıyorlar. Firmaların daralması ya da faaliyetlerini sonlandırması ve sonunda da işsizliğin ortaya çıkması ne demek ekonomi için? Bu tüketimin azalması demek. Tüketimin azalması üretimin azalması demek. Yani ekonominin daha da küçülmesi demek. Küçülen ekonomi daha da büyük bir işsizlik yaratır. Daha büyük işsizlik, daha az tüketim, yine daha az üretim demektir ve bir kısır döngü halinde ekonomide bir kriz hali yaşanır. Ve şu anda içinde bulunan durum da budur. Maalesef elimizde yeterli kaynağımız yok. Tefeci faiziyle yurt dışından sıcak para bekliyoruz. O da en ufak bir riskte çıkmak üzere hazır kıta bekliyor. Peki çözüm ne? Öncelikle hayatın her alanında olduğu gibi ekonomide de ilerleyebilmenin, olumlu işler yapabilmenin yolu güven. Güvenden geçiyor. Bunu nasıl sağlarsınız? Vaat ettiklerinizi yerine getirerek sağlarsınız. Yani somut adımlarla. Söylemlerle değil, eylemlerle sağlarsınız. Örnek verecek olursak Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın söylediklerini uygulaması gibi. Peki biz ülke olarak Kasım iki bin yirmide yaratılan olumlu havayı sürdürebilecek ekonomik ve siyasi bir atmosfere sahip miyiz ülke olarak şu an? Ülkede ekonomiye olan güven artıyor mu? Siyasi iklim iç ve dış politika sorunlarını çözebilecek yapıda mı? İşte bu soruların cevapları bizim içinde bulunduğumuz durumu ve karşılaşabileceğimiz riskleri de aslında ortaya koyacak. Amerika ile S dört yüz konusunda hala ciddi bir gerilim yaşıyoruz. Evet, Halk Bankası davası ertelendi fakat oradaki risk hala devam ediyor.
Biden hala Cumhurbaşkanı'yla görüşme yapmadı. Hulusi Akar'ın S dört yüzlerle alakalı yaptığı açıklamaya hemen Amerika Savunma Bakanlığı'ndan bir misilleme geldi, açıklama geldi. Amerika'nın Yunanistan ile dirsek teması Türkiye'ye bir mesaj niteliğinde. Ve biz içeride hala iktidar muhalefet arasındaki siyasi kısır çekişmelerle uğraşıyoruz. İşsizlik, enflasyon, cari açık, Amerika ile yaşanan gerilimler, dünyadaki pandeminin yarattığı ekonomik sıkıntılar, dünya piyasalarında yaşanan çalkantılar, bütün dünya ülkelerinin pandemi sonrası dönem için bir çözüm arayışında olduğu dönemde biz iç siyasetle yine zaman geçiriyoruz, tüketiyoruz ve reformlardan çok uzak bir yapıdayız. Özellikle hukuk alanında yapacağımızı söylediğimiz reformların çok uzağında bir noktadayız maalesef. Bunu bir yatırımcı, piyasada işlem yapan insan gözüyle söylüyorum. Sizler açısından da değerlendirirken bu şekilde bakmanızı rica ediyorum. Yaşananların, söylenenlerin, yapılanların ya da yapılmayanların piyasalara, ekonomiye, ülke ekonomisine, ülkenin refahına nasıl etkisi olur? Bunlara bakarak yaşananları değerlendirin. Siyasi olarak değerlendirmeyin. Çünkü netice itibariyle yaşananların tamamı bir noktada ülkenin refahını, ekonomisini etkiler durumda. Politika ekonomiden, ekonomi politikadan bağımsız değildir. Güvenden bahsettik ya, ülkeyi politikacılar yönettiğine göre ekonomik güveni tesis edecek olan da politikacılardır, ekonomistler değildir. Tüm bu anlatılanların ışığında kararlarınızı alırken mutlaka güncel olun. Siyasi ve ekonomik gelişmelere ülke ve dünyada hakim olun. Portföy konusunda aşırı riskli aktivitelerden, aşırı riskli hamlelerden tavsiyem odur ki kaçınmaya çalışın. Çünkü volatilite yüksek olacak. Bireysel yatırımcı psikolojisidir. Trend, aşağı trend devam etse bile ufak tefek tepki alımlarıyla piyasa yukarı gittiğinde para kaybettiğini düşünür ve panikle düşükten sattığını yukarıdan almaya çalışır. Bu oyunlara gelmeyin. Dolar ve altın tarafında yine inişli çıkışlı hareketler olabilir. Özellikle ons gümüş ve ons altın tarafında uluslararası büyük oyuncuların piyasayı manipüle ettiğini düşünüyorum. Çünkü altında ve gümüşte yukarı trend, uzun vadeli trend devam ediyor ve insanları paniğe sevk ederek altında ve gümüşte yukarı hareket olmayacağını ikna etmeye çalışarak pozisyonlanıyorlar. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Yatırımlarınızı mutlaka orta ve uzun vadeli düşünün. Günlük hareketler sizi paniğe sevk etmesin ve mutlaka uzmanları dinleyin. Yatırım yaparken çalıştığınız kurumların uzmanlarından raporlar isteyin. Piyasalarla alakalı, yatırım yaptığınız enstrümanlarla alakalı ve yönlendirme talep edin. Ona göre kararlarınızı alın. Günübirlik hareketlerin sizleri manipüle etmesine izin vermeyin. Bundan korunmak için de dediğim gibi portföyünüzü çeşitlendirmeniz son derece önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.